Merhaba. Yine bu senede geleneği bozmayayım dedim. Yine güzel bir şiirle, Can Yücel'in güzel, hoş bir şiiriyle yeni yılınızı taçlandırmak istedim. Bir yolun varsa gidilecek, sona bırakma. Bir sözün varsa dilden yüreğe, hiç susma. Görmen gereken biri varsa git yanına. Okşaman gereken bir yürek varsa sakın esirgeme ellerini. Hayat, hayat çok zalim. Hayat çok zalim ve çok kısa. An gelir, elini, gözünü, yolunu, yüreğini alır senden. O zaman, o zaman istesen de dokunamazsın. İstesen de göremezsin. İstesen de gidemezsin. İstesen de söyleyemezsin. O yüzden, o yüzden varsa içinde söylemen gereken, varsa içinde tatman gereken, varsa içinde yaşaman gereken her ne varsa git söyle, git tat, git yap, git yaşa. Çünkü hayat çok kısa, çok zalim. An gelir, alır senden de anlayamazsın ne olduğunu. Tabii bu son kısımları ben ekledim. Bu vesileyle yeni yılınız gönlünüzce olsun. Umuyorum dünyaya o hasret duyduğumuz gerçek, hakiki insanlık anlayışı yayılır da gerçekten o hasret kaldığımız barış yeni yılda gelir, bizi böyle bulur, bizi böyle kucaklar, bizi böyle sarmalar. Hepimizin yüreğini ısıtır inşallah. Ve iki bin on yedi önceki yılların yapamadığını inşallah yapar da bambaşka bir yıl olur hepimiz için, tüm dünya için. Ayrı gayrı kesinlikle olmadan, ayırt etmeksizin herkes için mutlu, huzurlu, sağlıklı, dingin ve kişisel amaçlarının en azından bir kısmını hayata geçirdiği hoş ve sürprizlerle dolu, renkli, güzel bir yıl olsun. Hoşça kalın.